Küçük bir apartmanda, Reggio Emilia'nın kenar mahallesinde, yıllardır yaşıyordu. Bu daire, ailesinden kalmıştı ve zeminleri gıcırdayan, duvarları ise seksenleri hatırlatan bir kağıtla kaplı olmasına rağmen, ona çok sevgiyle bağlıydı. Burası onun sığınağıydı. Banyosu ve tuvaleti bir aradaydı ve banyo kapısının kilidi o kadar uzun zamandır bozuktu ki, en son ne zaman çalıştığını bile hatırlamıyordu. Belki de yaz güneşinin altında köy festivallerinde dans ettiği zamanlardaydı, kim bilir. Yalnız yaşıyordu ve bu küçük eksiklik hiç de canını sıkmamıştı. Nadiren misafir ağırlıyordu ve geldiğinde kimse formalitelerle uğraşmıyordu. Genellikle onun ünlü balkabağı mantılarını yemek için geliyorlardı, kilitleri kontrol etmek için değil. Kedisi Mavi de her zaman burada mutlu olmuştu. Özellikle banyo kapısının önündeki halının üzerinde uzanmayı çok seviyordu. Ama derler ya, hayat, beklemediğiniz anlarda sizi sarsmayı buluyor. Bir yıl önce kızı Zeynep ve damadı Ali, şehir merkezindeki evlerinden bir süreliğine ayrılacaklarını haber verdiler. Bina, uzun ve sıkıntılı bir tadilat dönemine girecekti. Duvarlarda çatlaklar, tavanın döküldüğü yerler ve her yerde boya kokusu vardı. "Mama, birkaç ay seninle kalabilir miyiz?" Zeynep, o kadar nazik bir sesle sordu ki, ona hayır demek aklından bile geçmedi. Sonuçta, o benim kızım. Ali de her zaman nazik, kibar ve yardımsever bir genç olarak gözünde canlanmıştı. Elbette çok da dışa dönük değildi ama rahatsız edici de değildi. Böylece valizlerini, bir alet kutusunu, tost makinesini ve hatta ütülerini getirdiler. Bir süre burada kalacaklarını düşündü, sonra gideceklerdi. Ne kadar karmaşık olacağını hayal bile edemezdi. Hepimiz çalışıyorduk. O, küçük bir özel klinikte idari işlerde çalışıyordu. Zeynep bir kozmetik mağazasında satış elemanıydı. Ali ise bir endüstriyel otomasyon şirketinde teknisyendi. Üçümüz de sabah erkenden çıkıyor, akşam geç saatlerde dönüyorduk ve sonra banyo savaşı başlıyordu. Banyo savaşı mı? Evet, o küçük odada biraz çatlak fayanslarla kaplı ve buğulu bir aynayla dolu olan o yerde. Sabahları bir terminal gibi görünüyordu. İlk gelen en iyi şekilde hazırlanıyordu. Akşam da aynı hikaye. Herkes günün yorgunluğunu, sıcaklığını ve terini atmak istiyordu. O, yalnız yaşamaya alışkındı. Işığı açıyor ve bir saat sonra tekrar banyo yapacağını bildiği için kapıyı kapatmadan bırakıyordu.
Kapıyı kapatmayı hiç düşünmemişti, çünkü mavi oradan geçip halının üzerine kıvrılıyordu. Ama Zeynep ve Ali ile işler değişmişti. Başlangıçta uyum sağlamaya çalıştılar. Ali pek konuşmuyordu ama arada bir yorum yapıyordu. Hanımefendi, belki banyo ışığını kapatmak daha iyi olur. Grand Hotel'de değiliz. Gülümseyerek söylese de tonu daha ciddi bir şekildeydi. O da hafifçe gülerek karşılık veriyordu. Bu sürdürülebilirliğe katkım. Bir ampulün evde biraz sıcaklık yarattığını düşünüyordu ama içten içe bir şeylerin çatırdadığını anlamaya başlamıştı. Ve kapı, kimse onu tamir etmiyordu. Bir keresinde Ali'ye, senin elin bu işlere yatkın, bir göz atabilir misin, diye sordu. Ama o başını sallayarak, bu benim alanım değil. Ben elektrik panolarıyla çalışıyorum, kapılarla değil, dedi. Sonra bir tesisatçının numarasını önerdi ama açıkçası, yıllardır yaşadığı bir şey için para harcamak istemiyordu. Ne olacak ki? Böylece her biri banyo girdiğinde bir tür gizli ajan gibi davranmak zorunda kalıyordu. Kapıyı çalmak, dinlemek, alçak sesle konuşmak. İçeride biri var mı, gibi sorular sormak, bir komedi sahnesi gibi görünüyordu. Ama bu, rutin haline gelmişti. Üstelik duş musluğu kapalıyken bile damlatıyordu ve yazın burada sıcaklık affetmiyordu, sık sık yıkanmak zorundaydılar. Ali işten döndüğünde, sanki bir motorun içinde gün geçirmiş gibi görünüyordu. Günde iki kez yıkanıyordu. O, rahatsız etmemeye çalışıyordu ama rahatsızlık hissi giderek artıyordu. Sorun, sadece alan paylaşımı değildi. Evinde artık bir misafir gibi hissetmeye başlamıştı. Zeynep ve Ali bazen birlikte içeri giriyorlardı. Zeynep dişlerini fırçalıyor, Ali tıraş oluyordu, gülüyorlar, birbirlerine yardım ediyorlardı, uyumlu bir çift gibi. Ve o dışarıda bekleyip bitirmelerini bekliyordu, sanki bir öğrenci sırada bekliyormuş gibi. Zeynep, evdeki yaşamını düzene sokmak için bir çözüm arayışındaydı. Bir gün, arkadaşlarından biri olan Elif, sabah uyanma saatlerini yarım saat öne almayı önerdi. Böylece Zeynep, işe gitmeden önce banyoyu rahatça kullanabilecekti. Bu yöntem bir süre işe yaradı ama bir gün her şey değişti. İşten dönerken karnında dayanılmaz bir ağrı hissetti. Otobüs durağından evine yürümekte zorlanıyordu. Tek bir dileği vardı, lütfen, banyo boş olsun. Anahtarı titreyerek kapıya soktu, ayakkabılarını hızlıca çıkardı ve kapıya doğru koştu.
Su sesi geliyordu. Ali, acil, diye bağırdı. Cevap yoktu, sadece suyun sesi ve Ali'nin neşeyle mırıldandığı bir melodi. Kapıyı yavaşça açtı. Duş perdesi tam kapalı değildi. Ali, köpük içinde, bronzlaşmış teniyle oradaydı. Gözleri istemsizce biraz daha aşağı kaydı ama hemen bakışlarını başka yöne çevirdi. Utanmıştı. "Özür dilerim, sadece bir dakikaya ihtiyacım var," diye mırıldandı. Ali, bir an için irkildi, neredeyse sabun şişesine takılacaktı. "Affedersiniz, Zeynep Hanım," dedi. Hızla arkasına döndü, perde arkasında gizlenerek işini yaptı ve yüzü kızarmış bir şekilde oradan çıktı. Artık o kilidi tamir eder, diye düşündü ama ertesi gün, aynı senaryo tekrarladı. Yine, beklemekten yorulmuş bir şekilde kapıyı nazikçe çaldı, sessizlik. Kapıyı açtığında yine Ali duş alıyordu. Bu sefer saçlarını yıkıyordu ve eski bir halk şarkısını mırıldanıyordu. Perde yine kısmen açıktı. Ali ona baktı, Zeynep de ona. İkisi de kızardı. "Yine özür dilerim," dedi Ali. Zeynep sinirlenmek yerine, "Ali, o kilidi tamir etsen iyi olur, böyle komik durumlarla karşılaşmayız," diye yanıtladı. İçinde uzun zamandır hissetmediği bir kıvılcım hissetti. Ali ile duşta yaşadığı bu olaydan sonra, her şeyin değişeceğini düşünmüştü. Kilidi tamir etmek için acele edeceğini ya da en azından bu sahneyi tekrarlamaktan kaçınacağını umuyordu. Ama hiçbir şey değişmedi. Kimse olan biteni açıkça konuşmuyordu ama havada bir değişim hissediliyordu. Rahatsız edici olmayan, aksine canlandırıcı bir gerginlik vardı. Her hareket, daha önce olmayan bir alt metinle doluydu. Bir gülümseme fazlası, gözlerin biraz daha uzun süre buluşması, fazla şey söyleyen bir sessizlik. Zeynep, ev sahibi olarak sakin ve düzenli bir tavır sergilemeye devam etti ama içinde bir şeylerin uyanmaya başladığını hissediyordu. Eski kıyafetleriyle birlikte unuttuğu bir şey. Bunu kimseye anlatmıyordu, hatta kedisi Mavi'ye bile. Mavi, bazen onu yargılayarak izliyordu ama Zeynep, kendine daha çok özen göstermeye başladı. Banyoya girdiğinde saçlarını düzeltiyor, biraz parfüm sürüyordu. Kimse bunu bilmedi ama belki de bugün Ali'nin içeri gireceğini ve ona bir kez daha iyi göründüğünü söyleyeceğini düşünerek yapıyordu.
Bir yaz akşamı, her zamankinden biraz daha geç döndü eve. Klinik işlerini halletmek için biraz daha kalmak zorunda kalmıştı. Eve döndüğünde Elif, odada bir kitapla yorgun bir şekilde oturuyordu. Ali ise mutfakta tabakları yerleştiriyordu. Ona kayıtsız bir gülümsemeyle selam verdi ve uzun, rahatlatıcı bir duş alma isteğiyle banyoya gitti. Su sıcak, sarıp sarmalayıcı ve neredeyse tedavi ediciydi. Gözlerini kapatıp buharın günün gerginliğini üzerimden almasına izin verdi ama birkaç dakika sonra kapı çaldı. Nazik, neredeyse utangaç bir tıklama. "Zeynep Hanım, özür dilerim ama acil." Cevap vermeden önce Ali, saygılı bir tavırla içeri girdi. Zeynep, perdenin arkasında şans eseri gizlenmişti. Ali, lavaboyu kullanmakla yetindi. Her şey birkaç saniye içinde oldu ve çıktı ama çıkmadan önce hafifçe döndü ve yine özür dilerim. Ama banyonuz her zaman bu kadar güzel kokuyor mu, dedi. Zeynep bir şey söylemedi ama sırtında bir ürperti hissetti. Bu ne soğuk ne de korkuydu. Sonraki günlerde tuhaf ama çok belirgin tesadüfler olmaya başladı. Elif öğleden sonra nöbetteyken, Ali'nin eve daha erken dönmenin bir yolunu bulduğunu fark etti. Zeynep duş alırken kapının sanki şeffaflaştığını hissetti. Bunu gerçek anlamda söylemiyorum elbette ama atmosferin daha samimi, söylenmemiş şeylerle dolu hale geldiği gibiydi. Bir akşam, banyodan çıkarken, hala saçlarının etrafında havluyla, Ali oradaydı. Zeynep, banyoda saçlarını kurutuyordu. O sırada Ali'nin kapıyı çalıp içeri gireceğini ve ona bir şeyler söyleyeceğini düşünmeden edemedi. Bir gülümsemeyle yüzünü aydınlatan Ali, Zeynep'in banyoda olduğunu fark ettiğinde, içeri girmek için kapıyı nazikçe araladı. "Zeynep Hanım, özür dilerim ama acil bir durum var," dedi. Zeynep, perdenin arkasında duruyordu ve Ali'nin sesini duyduğunda kalbi bir an hızlandı. Ali, lavaboyu kullanmak için içeri girdiğinde, Zeynep'in gözleri kapalıydı. Su sesi ve buhar, ortamı sarıp sarmalarken, Ali kapıyı kapatmadan önce hafifçe döndü ve "Banyonuz her zaman bu kadar güzel kokuyor mu?" diye sordu. Zeynep, bu soruya yanıt veremedi ama sırtında bir ürperti hissetti. Bu, korku ya da soğuk bir his değildi. Günler geçtikçe Zeynep ile Ali arasında tuhaf ama belirgin bir çekim oluşmaya başladı.
Elif, öğleden sonra nöbetteyken, Zeynep'in Ali'nin eve daha erken dönme yollarını bulduğunu fark etti. Zeynep, duş alırken kapının sanki daha şeffaf olduğunu hissetti. Atmosfer, söylenmemiş şeylerle dolup taşarken, her an bir şeylerin değişeceği hissi içini kemiriyordu. Bir akşam, banyodan çıkarken, hala saçlarını havluyla sarılı halde Ali ile karşılaştı. Ali, onun yanında durarak, "Zeynep Hanım, duş perdenizi hiç değiştirmeyi düşündünüz mü? Çok fazla gizlemiyor," dedi. Zeynep, bu sözler karşısında gülümsedi ama bir şey söylemedi. İçinde bir sıcaklık hissetti. Ali'nin bunu fark etmesi hoşuna gitmişti. Zaman geçtikçe hayat rutin bir döngüde devam ediyordu. İş, ev, akşam yemekleri ve televizyon haberleri. Ama Zeynep'in içinde her şey değişmişti. Her gün Ali ile yalnız kalma fırsatını bekliyordu. Her banyodan gelen ses, kalbinde bir heyecan yaratıyordu. Ali, asla sınırları aşmıyordu ama her seferinde bir adım daha yaklaşıyordu. Zeynep ise onu itmek yerine bu durumu kabulleniyordu. O sıcak bir cuma akşamı, Zeynep, Elif'in geç geleceğini biliyordu. Ali, eve Zeynep'ten önce dönmüştü ve kendini iyi hissetmediğini söyleyerek erken çıkmıştı. Zeynep, banyoya girdiğinde, aklında hiçbir tuhaf düşünce yoktu. Kapıyı aralık bırakmıştı. Su akarken, buhar yükseliyordu. Tam o sırada kapı yavaşça açıldı. Ali, "Özür dilerim, sadece tıraş makinemi almak istiyorum," dedi. Zeynep, bu duruma şaşırmıştı ama sesini çıkarmadı. Ali, lavabonun kenarında dururken, Zeynep'in arkasında sessizce bekledi. Su sesi dışında hiçbir şey duyulmuyordu. Ali, "Biraz kalabilir miyim? Sizi rahatsız etmek istemiyorum," dedi. Zeynep, yanıt vermedi ama onu dışarı atmadı. Ali, banyonun kenarına oturdu ve Zeynep duşunu bitirene kadar orada kaldı. Zeynep, havluyla sarındığında, Ali ile yüz yüze geldiler. Göz göze geldiler ama hiçbiri konuşmadı. Ali, sanki hiçbir şey olmamış gibi dışarı çıktı. Zeynep, kalbinin hızla çarptığını hissederek orada kaldı. O günden sonra, aralarında gizli bir anlaşma oluşmuş gibiydi. Ali, bulaşıkları yıkamak için gönüllü oluyordu. Zeynep, havlusunu salona unuttuğunu iddia ediyordu. Ali, lavaboda bir sorun olduğunu söyleyip bakmaya gidiyordu. Zeynep, anlamıyormuş gibi yapıyordu ama her şeyi çok iyi anlıyordu. Elif, iş yerindeki yoğunluğuna dalmıştı. Evin tadilat projeleri ve mimar ile olan telefon görüşmeleri onu meşgul ediyordu.
Elif, Zeynep ile Ali arasındaki durumu hiç şüphe etmedi. Bu durum Zeynep'i hem rahatlatıyor, hem de suçluluk duygusu hissettiriyordu. Uzun yıllar süren sessizlik ve rutin içinde, birinin onu arzuladığını hissetmek, Zeynep'i yeniden hayata döndürüyordu. Bir akşam Elif, işten bir meslektaşıyla çıkacağını söyledi. Zeynep ve Ali yalnız akşam yemeği yediler. Basit bir salata, ekmek ve peynirle geçen akşamda, Ali Zeynep'in elini tuttu ve "Biliyor musunuz, Zeynep Hanım, bazen hayatta beklenmedik karşılaşmalar olur ve bunları nasıl yöneteceğimizi bilemeyiz," dedi. Zeynep, bu sözlerin içine alevlendirdiğini hissetti ama yanıt veremedi. Sadece boğazında bir düğüm vardı. Zeynep, doğru olan ile onu canlı hissettiren arasındaki dengeyi kaybetmişti. Her gün, olması gereken ile olmak istediği arasında ince bir denge kurmaya çalışıyordu. Ve bu dengeyi bozan kişi, Ali'ydi. Ali, sessiz jestleri ve her gün biraz daha ileri giden bakışlarıyla Zeynep'in hayatına girmişti. O cumartesi öğleden sonra, Elif bir arkadaşını ziyaret etmek üzere evden çıkmıştı. Akşam geri dönecekti. Ali, başı ağrıdığı için evde kalacağını söyledi. Zeynep, bu fırsatı değerlendirip bir kek yapmaya karar verdi. İkisine de hitap eden basit bir limonlu lorlu kek yapıyordu. Mutfak, güzel bir koku ile dolmuştu. Lilli, pencere kenarındaki sandalyede uyukluyordu ve her şey bir an için normal görünüyordu. Ali içeri girdiğinde uykusundan yeni uyanmıştı. Dağınık saçları, kırışık bir tişörtü ve hala uykulu gözleri vardı. Masaya oturdu, bir dilim kek aldı ve "Siz, sıradan bir cumartesiyi bile özel kılmayı başarıyorsunuz," dedi. Zeynep, gülümseyerek gözlerini kaçırdı ama içinde bir sıcaklık hissetti. Zeynep, o gün, evde yalnız kalmanın huzurunu hissediyordu. Elif, bir arkadaşını ziyarete gittiğinde, Zeynep ve Ali'nin evde geçireceği zaman, sıradan bir cumartesi gibi görünse de, aralarında bir şeylerin değişmekte olduğunu hissettiriyordu. Zeynep, mutfakta kek yaparken, Ali'nin salonu düzenlemesi için bahaneler uydurarak yanında kalması, her ikisinin de içinde bir bekleyiş olduğunu hissettiriyordu. Zeynep, kekin hamurunu karıştırırken, dışarıda gökyüzünün griye döndüğünü fark etti. Bir fırtına geliyordu. Hava ağır ve gerginleşmişti. Zeynep, kekin pişmesini beklerken, kendini bir an için kaybetti. Ali'nin ona olan bakışları, kalbinde bir sıcaklık yaratıyordu. Kek pişerken, Zeynep kendini hazırladı.
Duş almak için banyo kapısını kapattı. Suyun sıcaklığı ona bir rahatlama hissi veriyordu. Ancak birkaç dakika sonra kapı hafifçe çaldı. Zeynep, sesi duyduğunda kalbi hızla çarpmaya başladı. "Zeynep Hanım, özür dilerim, ütüleyeceğim gömleği unuttum. Onu alabilir miyim?" dedi Ali, sesi düşük ve nazik bir tonla. Zeynep cevap vermedi ama kapının açıldığını duydu. Ali içeri girdiğinde Zeynep'in kalbi daha da hızlandı. O an, Ali'nin yanında olmanın verdiği huzur ve gerginlik arasında gidip geliyordu. "Bazen bir bakışın, bir varlığın ne kadar önemli olabileceğini düşünüyordum," dedi Ali, Zeynep'in yanına yaklaşarak. Zeynep, bu sözlerin altında yatan anlamı hissetti ama yanıt veremedi. O an, her şeyin değişebileceği bir an gibi görünüyordu. Ali, "Biliyor musun, Zeynep, Chiara burada olmadığında evin ritmi değişiyor gibi hissediyorum," dedi ve kapıyı açarak dışarı çıktı. Arkasında söylenmemiş kelimelerle dolu bir sessizlik bıraktı. O akşam Chiara, neşeli bir ruh haliyle geri döndüğünde, Zeynep'in aklında hala Ali'nin sözleri dönüyordu. Zeynep, Chiara'nın yeni projelerinden, iş yerindeki gelişmelerden bahsettiğini dinlerken, içinde bir boşluk hissetti. Sanki her şeyin değişebileceği o an, hala zihninde yankılanıyordu. Günler geçtikçe, Ali ile yalnız kalmaktan kaçınmaya başladı. Sürekli bahaneler uyduruyor, alışverişe çıkıyor ya da odasına kapanıyordu. Bir akşam, balkonun kenarında çamaşır asarken, Ali yanına geldi. "Benden korkuyor musun?" diye sordu, sesi ciddiydi. Zeynep, gözlerini kaçırarak, "Hayır, kendimden korkuyorum," dedi. Ali, bu yanıtı duyduğunda sessizce başını salladı. "Chiara ile yeni bir ev arıyoruz. Belki bir ay içinde taşınacağız," dedi Ali. Zeynep, bu sözlerin soğuk bir rüzgar gibi içini üşüttüğünü hissetti. O an, bir şeylerin sona ermekte olduğunu ama henüz başlamadığını düşündü. Haftalar hızla geçti. Ali, banyonun kapısını tamir ettiğinde, Zeynep bunu fark etti. Kapı, içeriden kilitliydi. Zeynep, koridorda dururken, o küçük onarımın bir dönemin sonunu getirdiğini hissetti. O akşam, Ali mutfakta yalnızken Zeynep'e yaklaşarak, "Sadece güvende hissetmeni istiyorum. Artık alanına girmeyeceğim," dedi. Zeynep, bu sözlerin altında yatan duyguları anlamak istese de, bir şey söyleyemedi. Taşınma günü geldiğinde, Chiara'ya yardım etti. Yatak örtülerini katlarken, tabakları paketlerken, Ali kutuları araca yüklerken evin ne kadar boşaldığını fark etti.
Ali, Zeynep'i koridorda kenara çekti. "Her şey için teşekkür ederim," dedi. Zeynep, "Ben de teşekkür ederim," diyerek sesini sabit tutmaya çalıştı. Ali, Zeynep'in gözlerine uzun bir süre baktı, sonra gülümsedi ve dışarı çıktı. Zeynep, arkasında kapanan kapının sesiyle birlikte kanepesine oturdu. Lilli, dizlerine atladı ve Zeynep onu okşarken, düşüncelerinde Ali'nin gidişiyle ilgili karmaşık duygular vardı. Günler sessiz geçti. Ev, eski huzurunu yeniden bulmuş gibi görünüyordu ama Zeynep için artık bu huzur sadece bir boşluk hissi yaratıyordu. Her sabah, koridorda yankılanan adımların eksikliğiyle uyanıyordu. Zeynep, evin sessizliğine alışmaya çalışıyordu. Mutfaktan ve banyodan gelen sesler, evin içindeki boşluğu daha da belirgin hale getiriyordu. Lilli, sık sık oturma odasının kapısının önünde duruyor, sanki birinin içeri girmesini bekliyormuş gibi görünüyordu. Zeynep, sabah kahvesini yudumlarken, radyo arka planda çalıyor, akşamları kitap okurken kimsenin haber bültenine yorum yapmadığı günlerin tadını çıkarıyordu. Ancak içinde hafif bir huzursuzluk sürekli hareket ediyordu. Bazen, duş alırken istemeden gülümsediğini fark ediyordu. Geçmişte yaşadığı bazı anlar, bazı doğal bir şekilde söylenen cümleler aklında yankılanıyordu. Ali'yi düşünüyordu, kızı Chiara'nın eşi olarak değil, birkaç hafta boyunca ona hissettirdiği duygularla. Bu düşünce hala karnında bir sıkışma yaratıyordu. Ama Ali, Zeynep'in hayatında kısa bir sürede olsa önemli bir yer edinmişti. Bir gün, telefon çaldı. Chiara arıyordu. "Anne, neredeyse taşınmayı bitiriyoruz. Pazar günü ev açılışı yapacağız. Gelirsin, değil mi?" Zeynep bir an tereddüt etti ama sonra, "Tabii, neden kaçırayım ki," diye yanıtladı. Pazar günü, ev yapımı bir pasta ve küçük bir çiçek vazosuyla Chiara'nın yeni evine gitti. Ev gerçekten güzeldi, aydınlık, modern, açık renk mobilyalar ve hafif perdelerle doluydu. Chiara, yeni evinde parlıyordu. Ali, her zamanki gibi sakin, nazik ve dikkatliydi ama artık öncekiler gibi değildi. Zeynep, Ali'nin ona sarıldığı anı hatırladı, belki biraz fazla uzun bir sarılmaydı ama sadece o fark etti. Ali, ona gülümseyerek, her şey yolunda, dercesine bakıyordu. Akşam yemeğinde Ali pek konuşmadı. Chiara, yeni komşularından, balkondaki bitkilerden ve başlamak istediği bir yoga kursundan bahsediyordu.
Zeynep dinliyor, gülümsüyordu ama içindeki o askıda kalma hissinden bir türlü kurtulamıyordu. Yemek sonrası veda zamanı geldiğinde, Chiara kapıya kadar Zeynep'i uğurlamak istedi ama Ali, "Bekle, ben annemi bırakayım," dedi. "Ceketimi alıyorum." Sessizce merdivenlerden indiler. Dışarıda hafif bir rüzgar vardı. Akşam olmuştu ama hava serin değildi. Zeynep, arabasının önünde durduğunda Ali, gözlerinin içine bakarak durdu. Gözlerinde ne bir tereddüt ne de bir coşku vardı. Sadece sakinlik. "Nasılsın?" diye sordu. "İyiyim, sayılır," diye yanıtladı Zeynep hafif bir gülümsemeyle. Ali başını salladı ve ekledi, "O dönemi, söylemediğimiz her şeyi sıkça düşünüyorum." Zeynep, ne diyeceğini bilemedi ama Ali, sesini yükseltmeden devam etti. "Ne senin için ne de Chiara için adil oldu, ama böyle oldu ve bunu unutmuyorum." Zeynep, dudaklarını ısırdı. Evde Lilli onu bekliyordu. Boş ev, radyo açık, her şey eski düzenindeydi. "Ben de unutmuyorum," diye fısıldadı Zeynep. Sonra derin bir sessizlik oldu. Ali, saygıyla bir adım geri attı. "İyi geceler, Zeynep." "İyi geceler, Ali," dedi Zeynep. Ali, merdivenleri geri çıkarken arkasına bakmadı. Zeynep arabasına bindi ama motoru hemen çalıştırmadı. Direksiyona elleriyle yaslanarak, ön camda sabit bir noktaya baktı. Kapının ışıkları camda zayıf bir şekilde yansıyordu. Sonraki günler sıradan geçti. Zeynep ve Ali, kayınpeder-damat ilişkisi gibi iletişim kurmaya devam ettiler. Hiçbir ima, hiçbir gönderme olmadan, sadece nezaketle. Zaman, her şeyi normal bir örtüyle kapladı. Bir ay sonra Chiara, Zeynep'i göl kenarında bir hafta sonu geçirmeye davet etti. Zeynep, bir bahane uydurarak kabul etmedi. Kendini hazır hissetmiyordu. İçinde beklenmedik olanı, kıvılcımı ve bir şeylerin gerçekten değişebileceği umudunu bırakma zamanı geldiğini hissediyordu. Sonraki haftaları kendine ayırmaya karar verdi. Parklarda yürüyüşe çıktı, günlüğüne yazmaya başladı, eski fotoğrafları düzenledi. Hatta yıllardır giymediği bir yaz elbisesini buldu.
Onu giydiği bir cumartesi, sadece evde oturmak için, kendini iyi hissetti. Genç değil ama gerçekten canlı hissetti. Bir süre sonra, onlardan bir kartpostal aldı. Dağlardan gelmişti. Karlı bir manzara, kısa bir yazı, büyük bir sarılma ile, sevgiler. Kartı buzdolabının kapaklarına astı. Sonra banyoya yaklaştı. Işık açık kalmıştı. Gülümseyerek kapattı. Lilli, kuyruk sallayarak peşinden geldi ve Zeynep, sanki anlayacakmış gibi ona, "Evet, biliyorum," dedi. Bugün de her şey devam ediyordu ve o an, o kapıyı açık tutmaya ihtiyacı olmadığını anladı. Ne korkudan ne de umuttan, ama sonunda gerçekten kendisini bulmuştu. Kanala abone ol, seni daha bir